Evet, fırından çıktı. Gördüğünüz gibi önceden yaptığımız, soğuttuğumuz şerbeti şimdi şırıl şırıl üzerine döküyor. Serpilinko, ben konuşuyorum. O hala tık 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 bir şeyler bir şeyler derken vallahi böyle açmalar da süper oldu. İçine zeytin de koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor.
Zeytin, peynir.
Değil mi? Zeytin, peynir, eritme peynir demiştim videoda, izlerseniz göreceksiniz. Serap Yaman Official, Serap Yaman Off yazdığınızda çıkıyor karşınıza Instagram sayfamda. Tüm videoları bulabilirsiniz. Takipçilerime sevgilerimi sunuyorum. Beğenilerinizi görüyorum. Ellerinize, kollarınıza, canınıza, canlarınıza sağlık. Gerçekten hepinizi seviyorum. O güzel dileklerinizi, o güzel dualarınızı yanımda hissediyorum. İşlerimin rast gitmesi de sizlerin duaları. Allah razı olsun hepinizden. Allah ayağınızı taşa değirmesin inşallah. İşinizi gücünüzü rast getirsin inşallah. Allah razı olsun. Serpil bacımdan da o valla 3 tane poğaça yedim. Akşamda doğum gününe gideceğiz ama gene de tıkır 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 yedim vallahi. Kıtır kıtır olmuştu. Aman dikkat et. Çok sıcak ve soğumasını bekliyoruz.
Ben dedim.
Sıcak. Kekleri, yani şekerparenin keki sıcaktı. Fırından çıkardık. Biliyorsunuz tencerede yapmıştık. Sosu, yani şerbeti soğuttuk. Betona koyduk, soğuttuk. Sıcak sıcak şimdi fındık ya da cevizle süsleyerek onları, değil mi? Yanmasın diye öncesinde koymadın herhalde. Kıtır kıtır.
Ben sonradan koyuyorum.
Zelişimin de köpeği var. O fındıkları bir yiyor kıtır kıtır vallahi, hoplaya hoplaya. Hiç de öyle kucağıma alıp sevemem köpekleri, hayvanların hepsini seviyorum tabii ki de ama tabii çok güzel görünüyor Serpilinko. Herhalde tadarız şimdi çıkmadan, bir tane tadar öyle çıkarım biraz sonra. Tattırır mı acaba Serpilinko? Cevap yok anam bacım, cevap versene bacım.
Tattırırız canım.
Tattıracakmış, iyi tamam. Neyse sözünü aldık, birazdan yiyeceğiz. Sizi de lezzet muhteşemdir eminim canım. Yani maşallah Hülya ablamın, Serpilinko'nun elleri çok maharetli. Aslinko'nun da keki çok güzel. Bir kekler yapıyor, döktürüyor. Ay bir kabarıyor maşallah, tebareke Allah. Kız Aslinko yap da yiyelim. Özel oğluma yapıyor sağ olsun. Okul zamanı kesip kesip veriyorum. Okula götürüp tüketiyor. Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık. Hepinizin, sizin de yüreğinize sağlık. Hoşçakalın.